Hiç konuşmadan, yazmadan ya da mimik kullanmadan. Sadece düşünerek birine mesaj gönderdiğinizi hayal edin. Bilim insanları iki bin on dörtte bunu yaptı. Fransa'daki bir denek, zihninden sadece bir düşünce gönderdi. Merhaba. Bu düşünce, beynine bağlı bir E E G cihazı tarafından algılandı. Bilgisayara aktarıldı ve binlerce kilometre uzaktaki Hindistan'a internet üzerinden gönderildi. Orada başka bir deneyin beyni bir sinyal aldı. Ve evet, mesajı doğru şekilde algıladı. İnsan beyni ilk kez kelimesiz iletişim kurmuştu. Bu bir bilim kurgu değil. Bu, beyinler arası doğrudan iletişimde atılan ilk adım olabilir. Peki sizce gelecek nasıl olacak? Zihinle mesajlaşmak mümkün olur mu? Yorumlara yazın.